Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet, e, Sayın Ali Çetin Aygün, ilk önce hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar dileriz. İYİ Parti Karabük İl Başkanı olarak geçtiğimiz hafta atandınız.
Sağ olun.
E, hatta e, bir ilk yaşandı diyebilirim. Karabük'te bütün il ve ilçe teşkilatları, bütün ilçe teşkilatları hepsi lağvedildi. Ve bütün ilçe teşkilatlarını, il teşkilatlarını kurmak üzere görevlendirildiniz. Şu anda e, il ve ilçe teşkilatlarını harıl harıl kurmakla meşgulsünüz.
Doğrudur.
İlk önce hemen şunu sormak istiyorum. İl ve ilçe teşkilatları kurma ne aşamada, ilçe teşkilatlarını bitirdiniz mi?
Evet. Size komşuluk hatırından dolayı öncelik verdik.
Evet, teşekkür ediyorum.
E, tam hazır olmamakla birlikte e, kısa notlar halinde size e, bu sorduğun sorulara cevap vermeye çalışacağım. Evet. Büyük ölçüde il teşkilatımızı belirledik. E, araya da bir saplama yapayım. Öyle piyasada bir takım dedikodular duyayım. Onlarla alakası olmadığında e, göreceksiniz yakın zamanda.
Evet.
Yani kısa zamanda da açıklayacağız zaten. İlçe teşkilatları yönünden de evet olmayan oldu. Bütün ilçe teşkilatları görevden alındı. Bütün ilçe teşkilatlarını e, kurmak takdir edersiniz ki kolay bir şey değil. Ama onu da hallettik. E, bu hafta içinde muhtemelen bütün ilçe teşkilatlarımız da açıklanacak. İlçe teşkilatlarını kuracak arkadaşlarımız da belirledi. Sizin şu büroma ziyarete geldiğiniz esnada e, onların onayını almak üzere genel merkeze gerekli başvuruyu yaptım. İsimlerini bildirdim. Olurlar geldikten sonra da onlara e, ilçe teş- e, teşkilatlarında resmiyette e, olayları dökmek, e, resmi olarak başvuruları yapmak üzere yetkilerini vereceğiz.
Evet. İsim açıklamanızda bir sakınca var mı?
Yok, verebilirim.
Mesela Safranbolu Yenice.
E, Safranbolu'da e, Müşerref Özer arkadaşımızı bir bayan olarak e, pek de e, geleneklerde gözükmediği şekliyle atıyoruz. E, İYİ Parti Safranbolu İlçe Teşkilatımızın e, e, kurucusu e, yeni dönemde Müşerref Özer Hanım olacak.
Evet.
O konuda kendisiyle mutabıkız. O da gerekli çalışmalara başladı zaten.
Yenice.
Yenice Seyfi Bey'le yeniden devam ediyoruz. Seyfi Tetik devam edecek. Ovacık'ta yeni bir yüzle başlıyoruz. Emin Tufan arkadaşımız var.
Eskipazar.
Eski Pazar'da belli. Orhan Dönmez isimli eski Karabük'te öğretmenlik, müdürlük görevlerinde bulunmuş. Gayet tecrübeli. Eski Pazar'dan özellikle şunu da söyleyeyim. iki üç liste birden benim önüme geldi. Onlardan karma bir liste çıkmasını istedik. Çünkü çok dedikodunun olduğu bir ortamda çalışmak istemiyorum işin doğrusu. Herkesin İyi niyetle çalışmak isteyen herkesi değerlendirelim arzusundayım. Onun adamıymış, bunun adamıymış, çok böyle şeylere dikkat.
En son Eflani'de açıklarsın.
Eflan'de önceki arkadaşımız Halil İbrahim Bulut e, devam edecek. Hatta oradan e, bir arkadaşımız daha e, önemli bir kitle ile başvuracağına e, ve partiye katılacağını beyan etti. E, artısını eksisini olayın hesap ettik. Halil İbrahim Bulut'la e, devam edeceğiz. Öbür arkadaşımızı da yeniden partimizde e, devam ettirme, kazanma gayretesiniz.
Uzun süredir merkez ilçe boşluğu, altı yedi aydır merkez ilçe.
Evet, e, Merkez İlçe Başkanlığı'na yine tecrübeli parti teşkilatlarında baştan beri yer alan Hilmi İnce arkadaşımızı görevlendirdik. Onaylardan sonra resmi olarak görevlerine başlayacaklar. Bizim sistemimizde e, partinin e, resmi onayı gerekiyor. Onlara da e, kod geliyor. O kodları geldikten sonra parti sistemine dahil olacaklar.
Evet. Evet, Ali Çetin Aygün'ü biz uzun yıllardır Karabük'te tanırız. Ali Çetin Aygün'ü aslında biz ilk önce bir baro başkanı olarak biliriz. Çünkü Karabük'te uzun yıllar baro başkanlığı yaptınız.
Evet.
Şu anda da Karabük'te, Karabük temsilen Türkiye Barolar Birliği'nde de üst düzey bir göreviniz var.
Doğru.
Karabük'ü yakinen tanıyan bir isimsiniz siz.
Evet.
Ama biz sizi biraz siyasetten biraz uzak bir isim olarak bilirdik. Cemiyet adamıydınız, baro başkanıydınız, avukatsınız. Siyasette çok rol almadınız.
Evet.
Ee, neden e, bu kadar süreden sonra siyaseti tercih ettiniz?
Hani e, ihtiyaç,
Bir ihtiyaç mı var? Kendinize bir görev mi, kendinize bir görev mi addettiniz?
hayır, ben kendime göre vaddetmedim ama ülkenin geldiği durum ortada. Bu e, şekilleme içinde kendime de şu görevi biçtim. E, biliyorsunuz gerek Avrupa'da gerek Türkiye içinde birçok yerde Türkiye'yi temsil ettim. Avrupa Birliği'nde görev yaptım. E, İnsan Hakları Mahkemesi'nde görev yaptım.
Evet.
Yurt dışında e, Avrupa Konseyi'nde Barolar Birliği'ni temsil ettim. E, bu görevler içinde e, aynı zamanda Karabük'ü, Karabüklü'yü yakın tanınan Karabük'ün e, kuruluşundan itibaren bu Karabük'ün içinde olan bir aileyim, ailenin mensubuyum. Benim ailem bin dokuz yüz kırkta e, bu kente yerleşmiş Karabük'ün kurucularından. Babam Demokrat Parti'nin kurucusu.
Evet.
Anne, şey babam yine aynı şekilde Adalet Partisi'nin kurucusu. Yani şimdi e, Malatya kökenli diye laflar duyuyorum. Benim adım hiçbir zaman Malatyalı Ali diye geçmedi. Ben her yerde Karabüklü Ali diyebilirim.
Evet.
Ve bu, bunu söyleyen e, kişiler yokken burada, ben buradaydım. bin dokuz yüz kırktan beri biz bu, bu Karabük'te e, şimdi e, buradaydık.
Evet. Siyaset rendesi başladı mı sizin için? Törpüsü başladı. Ee,
Onun için söylüyorum. Tabii yıpratacaklar. İnsanlar istemediklerine, e, hoşlanmadıkları da olabilir. Ben avukatlık mesleği yapıyorum. Bazılarının damarına da basmış olabilirim zaman içinde. İlla herkes insana e, hoş gelecek diye bir şey yok. Ama ben biliyorum ki genel manada düzgün bir karakterim.
E, Karabük'e faydalı olacağıma inanıyorum. Sorunları biliyorum. Her gittiğim yerde de başarılı olmakla ünlüyüm. İnşallah burada da olacağım.
İnşallah. Ee, evet, Ali Çetin Aygün'ü biraz biz tanıtmak amacıyla iki tane ayrı soru soracağım size. Biraz e, uzun bir böyle geniş kapsamlı sorular ama sizden çok dar bir özetleme istiyorum. Ali Çetin Aygün AK Parti e, döneminde Karabük, Türkiye uzun yıllardır AK Parti döneminde yönetiliyor. İYİ Parti İl Başkanı Ali Çetin Aygün e, Türkiye'nin şu son yıllarını, şu içinde bulunduğumuz yıllarını bir değerlendirirse, bize eline bir fırça alırsa nasıl bir tablo ortaya çıkartır?
Evet. E, şöyle geçmişte e, basında yer alan e, demeçlerime bakmanızı önereceğim.
Evet.
iki bin ikide baro başkanıydım. iki bin yılında başladım. iki bin beşe kadar, iki bin dördün sonuna kadar sürdü. E, o aradaki bütün demeçlerime baktığım zaman e, bugünkü tabloyu özetlemişim.
Evet.
Mesela demişim ki o tarihlerde iki bin iki yılında bir beyanatıma baktım e, geçenlerde. Duyun Umumiye'den beter bir hale gidiyoruz diye. Biliyorsunuz Duyun Umumiye e, Abdülhamit Han zamanında e, yabancıların gelip Türkiye'den müstelzimler, yani vergi toplayıcıları vasıtasıyla zorla kendi alacaklarını tahsil ettikleri bir dönem.
Evet. Ofisler. Evet.
Bugün de farklı bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Yani Abdülhamit Han'ın devam olduğunu iddia eden AK Parti dönemi aynı onun dönemindeki gibi e, ülkemizi e, hem ekonomik hem siyasal hem de e, e, hem de e, sosyal manada e, zora soktu e, ve yetersiz bir yönetim arz ediyor.
Sosyal anlamda.
Dolayısıyla buna e, artık dur, dur denmesi gerekiyor. E, zaten e, AK Parti dönemiyle geçilen tek adam dönemi sistemi e, bizim demokrati, demokrasi normları içinde kabul edilebilir bir e, durum değil. E, her zaman e, ademi merkeziyet dediğimiz e, çoğulculuk e, sistemine geçilmesi gereken bir dönemdeyiz. E, ben e, bu döneme artık dur denilmesi gerektiğini en çok savunanlardanım. Baştan itibaren de bu tabloya gelineceğini işaret edenlerdenim.
Evet.
E, sosyal medyada da görebilirsiniz bunu.
Evet.
Basın demeçlerimde de görebilirsiniz. Hatta bakın e, Barolar Birliği'nde yaptığım onlarca konferans içinde En bir tanesini örnek verebilirim. Şeker fabrikaları ile ilgili uyarılarım daha üç dört sene kadar evvel bir konferansta huzur buldu. Bu konferansta üç buçuk milyar dolarlık bir e, şeker pancarı e, getirisi milli gelire yok edildi. E, üç yüz kırk beş milyon dolara bütün şeker fabrikaları satıldı. Geçenlerde gördüğünüz haberlerde dört yüz milyon dolara sadece belli bir şeker ihtiyacı için dışarıdan ithalat yapıldı. Bunun geliştirebiliriz. Arabuluculuk konusunda eleştirdim. Yani hepsinin dibi doludur, altı doludur. E, somut olaylara ve tecrübelere dayalıdır. E, yaptıkları işler var mı? Vardır. Tabii ki yapılacak. üç, üç trilyon iki yüz milyon dolar e, Türkiye'den e, vergi toplanmış. Tabii ki karşılığı olacak. Ama bakınız mesela çok örnek e, verilen bir hadise olduğu için söylüyorum. Osman Bey, e, Osman Gazi e, Köprüsü'nün maliyeti bir milyar dolar. Geri ödenecek para on bir milyar altı yüz yirmi beş milyon dolar. Dünyanın neresinde görülmüş? Ben bunu hesaplattırdım, inanır mısınız? E, mürekkep faiz yoktur şeyde, basit faiz işler e, uluslararası normlarda. Yüzde beş de yoktur. Yüzde beşten hesaplattırdım. E, böyle bir tefeci faiziyle yapılsa bile bir milyar yedi yüz elli milyon faiz verilir.
on katı. on katı çıkıyor değil mi?
Evet.
Evet, on katı çıkıyor. Evet. Evet, e, başkanım, e, son olarak çok kısa şunu sormak istiyorum size. Bize bir Karabük tanımlar mısınız? Kısaca şu anda Karabük ne halde? Ne
Karabük işsizler kenti, emekliler kenti olmuş vaziyette. E, Kardemir'in dışında e, gelir getirebilecek bir unsurumuz kalmadı. Turizm olayı de, dediğimiz Safranbolu'ya geçerekten o bile e, Karabük'ün genel durumundan etkilenerekten o bile e, istenilen normlara gelemiyor. E, işsizlere çare bulunamıyor. E, yandaş olmadıktan sonra, AK Parti'ye e, gidip üye olmadıktan sonra belli yerlere işe giremiyor insanlar. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Esnafın haline bakıyorum, ben her gün dolaşıyorum. Esnaf olup da memnun olan gördünüz mü? Ben görmedim.
Yani işler acısı durumda mıyız?
O gene iyi bir tabir. Daha kötü.
Evet. Evet efendim, e, tekrar hayırlı olsun diyoruz ve e, İYİ Parti'de başarılı olacağınıza, Karabük'te başarılı olacağınıza inanıyor musunuz?
Çok teşekkür ediyorum. E, tabii görev alırken bunu amaçlıyorum. Ama insanın bazen elinde olmadan e, e, doğabilecek et, e, kötü e, gelişimler olabilir. Ama ben bu yola yola çıkarken Tanrı'nın izniyle başarılı olmak için çıktım.